Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir duyuru videosu çekiyorum şu an. Arkadaşlar üç yüz aboneye ulaştığımızda bir tane Facebook grubu oluşturayım, onu söylerseniz sevinirim. Sadece bu kadardı video sor soracaktım. Bakalım üç yüz abone için bir tane Facebook grubu oluşturayım mı? Hem böylece Facebook grubumuzda mesela yavru çıktığında, mesela şunlara yavrular çıktığında önce oraya atabilirim. Sonra hani videoyu çekebilirim. Önceden hani görebilirsiniz birkaç şeyi. Bunlar da birazcık şey, hani bunları filan hani biraz del, böyle çılgın oldular. <laughs> Ne diyeyim, böyle her yere şey diyorlar filan, bu buraya girdi filan öyle. Şu an yuvaya arıyorlar ama yine aynı yere yuva yapacaklar diye düşünüyorum. Şey yani yine aynı yere yumurtlayacaklar <clears throat> diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar video beğenmeyi, aşağıdan yorum yapmayı, sol alttan abone olmayı unutmayın. Ee, on tane on hani on tane değil de her neyse. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım üç yüz abone için Facebook grubu oluşturayım mı? Oluştur diyor. Oluştur. Hani ya istiyorsanız oluş, oluşturmamı istiyorsanız hani yorumlara oluştur yazın. Öyle işte arkadaşlar. Video beğenseniz beğenmeyi, aşağıda yorum yapmayı, sol alttan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.